Sürtük deyince kadınlar sakın alınmasın. Sürtük deyince erkeklerden bahsediyorum. Tabi hepsini kastetmiyorum. Onlar kendilerini biliyorlar. Ancak şarkılarında kadınları ezerler. Ama bakın ben sizi nasıl eziyorum. Sokuyorum ağzınıza balta ucu. Konuşmayın fazla ayağın mayın. Tek tek patlatırım uzuvların. Çok konuşma sürtük parayı attım havla. Önümde tasmanı taktım. Zincirleri hurdacıdan aldım. Sen buna layıksın oe kafana taktım. Peşimden sürün sürüngen gibi. Sürüngenlere adın eklendi. Tek tabanca takılıyım, yanımda kimse yok. Sikimde değilsiniz olsa çok. Kin tutarım onlara hep, canım kinciyim bunu bele. Belleğinde dolmuş kafana sıkayım. İçin açınca hep boş napayım. Paraları sayayım odam loş. Bunları hep aldım ya hoş. Sana yok para havlama boş. Değersiz bir varlıksın, Tanrı bile unuttu seni. Onun planında yoktu seni yaratmak.
Ağla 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 önümde önümde, dibimde dibimde ağla ağla ağla. Benz'imle sokakta tur atıyorum. Arada sırada insanları süzüyorum. Hiçbiri sikimde değil ölsünler. Kanımdan olmayan herkes gebersinler. Bir gün çıkacak sesim arşa. Duyacak herkes benim sesimi. O zaman bakmayacağım asla sana. Egom yukarıda uçar kuş gibi. Belki de o yüzden tanımıyor beni. Umurumda değilsin hiç, yemin ederim. O kadar sevdim sana yüzü gibi geldin. Hala benim zaten dibimdesin. Sübyancı orospu çocuğu, ezik birisin. Yakınıma gel kelini keseyim.
İlk defa göreceksin bu gözleri. Atar damarlarını sikeceğim. Boynuma aksesuar gibi dikeceğim ya bitch. Ağla.